Osmanlı döneminde casusluk olaylarına konu olduğu için efsane renk olarak anılan Edirne kırmızısı renginin elde edildiği bitkiden diş temizleyici tablet üretildi. Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Teknoloji Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Gülşah Gedik, "Diş tabletlerinin geri dönüştürülebilir kağıt ambalajlar içerisinde sunulmasını planlıyoruz. İleride Rubia tinctorum bitkisini kullanarak daha farklı formülasyonlarla pazara sunmayı düşünüyoruz" dedi.
Edirne kırmızısına hayat veren Rubia tinctorum bitkisinin antiinflamatuar, antibakteriyel ve antifungal özellikleri olduğunu görünce biz de farmasötik ürünler tasarlamaya karar verdik. Bunlardan bir tanesi de diş tableti. Diş tabletin konvansiyonel diş macunlarına göre daha avantajlar içeriyor. Bunlardan bir tanesi ağız ve diş sağlığını artırıcı, içerisinde toksik olmayan, özellikle diş macunlarında deterjan ürünler, deterjan benzeri ürünler var. Bunlar olmayan bir yapıda. Seyahate her yere götürülebilir, rahatlıkla dozlanabilir. Üstelik diş macunu tüpleri doğada çözünmüyor. 500 yıl gibi bir süre ihtiyacı var. Bir diş macunu tüpünün doğada çözülmesi için uzun zamana ihtiyacı var. Oysa ki diş tabletlerini biz kompostlanabilir ve geri dönüştürülmüş kağıt ambalajlar içerisinde sunulmasını planlıyoruz. Türkiye'de diş sağlığı konusundaki ürünler maalesef ki yabancı bağımlılığı var %80 oranında. Oysa yerli üretim miktarını artırmak gerekiyor. 2025 yılında ağız ve diş sağlığı için olabilecek ürünler bağlamında %10'luk bir büyüme bekleniyor. Bu açıdan da yaptığımız ve geliştirdiğimiz ürünün önemli olduğunu düşünüyoruz. Diş tabletiyle karbon ayak izi düşük, sürdürülebilir, çevreci, her yere taşınabilen, atık bırakmayan, ambalajlı ve doğal maddelerden elde edilmiş ürünler üretmeyi hedefledik. Amacımız ileride Rubia tinctorum bitkisini kullanarak daha farklı formülasyonlar geliştirerek hepsini pazara sunmak. Bu diş tabletinin içerisinde Rubia tinctorum bitkisinin sulu ekstresinin dışında aynı zamanda nane yağı, lavanta yağı gibi çeşitli bitkisel yağlar, çörek otu yağı bulunmakta. Tamamen doğal.